Muş'tayız. Muş'ta Şark Kebap Salonu'nda aynı zamanda cağ kebabı ve et döner de var. Ustamın yanına gidelim, bize cağ kebabının nasıl yapıldığını anlatırsa seviniriz. Ustam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Cağ kebabı nasıl yapılıyor? Hangi etten yapılıyor ustam?
Cağ kebabı kuzu etinden yapılır.
Evet.
Bir yaşındaki kuzu etinden yapılır.
Evet.
Zayıf kuzu etinden olmaz. Cağ kebabının tamamıyla normal tavlı etten yapılır. Gördüğünüz gibi. Erzurum'a ait cağ kebabı ama sağ olsunlar Erzurum'dan bütün Türkiye'de yayıldı, dünyaya yayıldı. Biz de Erzurumlu ustalarımızdan öğrendik.
Evet.
Ve yıllardır biz de aynen devam ediyoruz.
Bunu kaç yıldır yapıyorsunuz bu lokantada?
Yani lokantanın tarihi çok eskiye dayanıyor. Cağ kebabı 13-14 yıl oldu burada yapıyoruz.
Muş'ta yapılıyor.
Muş'ta yapıyoruz.
Evet. Burada tabii et döner de var.
Evet, et döner.
Aynı zamanda bu dana et herhalde. Et döner.
Dana etinden yapılır.
Ama cağ kebabı kuzusuz olmaz.
Cağ kebabı tamamen kuzu etinden yapılır.
Evet. O zaman ustam bize bir cağ kebabı...
Böyle. Şöyle size bir cağ kebabı ikram edelim.
Evet.
Tabii ki Erzurum'da biraz daha bu şekil piştiği zaman verilir. Bizim Muş'ta biraz daha eti pişirdiğimiz için,
Eti daha pişkin mi oluyor sizde?
bizde daha et pişkin olduğu için
Evet.
Erzurum bölgesinde eti tamamıyla bu dereceye geldiği zaman verilir. Biz de eti buradan çaldırıp bir de burada ocağımız var.
Evet. Orada ne yapıyorsunuz ustam?
Burada altı çiğ kalan tarafını tekrar pişiriyoruz.
Anladım. Ha, yani şu ocakta piştikten sonra etimiz
Evet. Bir bölümü oradan piştikten sonra
sonra mangalın böyle üzerine.
tabii mangalın üzerinde kısık bir ateşte hafif bir yelleyelim, ateş canlansın. Şimdi et biraz kendini çeker. Et biraz daha pişkin hale geldikten sonra inşallah masaya servis ediyoruz.
Eline sağlık ustam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Sağ olun. Önden böyle yancı olarak ilk önce çorba geliyor. Güzel acılı mercimek çorbası. Sonra şöyle salataları var yanında. Birazdan cağ kebabımız da gelecek. Bizlere afiyet olsun. Bir değişiklik yapalım istedim. Kebabı kuşbaşının çöp şişi lahmacun içerisine çekerler. Biz bugün Erzurum cağ kebabını şişten çıkartıp lahmacun içerisine böyle koyduk. Muş'ta Erzurum cağ kebabını lahmacun içerisinde yiyeceğiz.